Engelleri Sanatla Aşalım Atölyesi faaliyet gösterdikleri 3 yıl boyunca tek bir hedefe kilitlendi. Hayatın her alanında engellilerin etkin rol alabileceğini göstermekte amaçları, başardılar da.
Şimdi ben tiyatroya gönüllü olarak başladım. Tabii arkadaşlarla bu işe girdik. Bir ekip kurduk. Güzel bir şey yapıyoruz. Yani turneler olsun, İstanbul'da bizim yerimiz. İstanbul'da her ay kültür merkezlerinde oyunlarımızı sergiliyoruz. Bu bizim 3. 4. oyunumuz. Tabii bizim gibi şanslı olamayan engelli arkadaşlarımız da var. Evde olan, işte atıyorum tekerlekli sandalyesi olmayan, dışarı çıkamayan birçok engelli arkadaşlarımız var. Bizim yerimizde olmak isteyen veya başka yetenekleri olup da bu şansı, bu fırsatı elde edemeyen bir sürü engelli arkadaşlarımız var.
ESA Sanat Atölyesi oyuncusuyum. 2011 yılında başladım ESA Sanat Atölyesi'ne. İlk önce Melek hocamla başladım. Hala devam ediyorum. Çok içine kapanıktım. Yani hiçbir şeyimi hiçbir arkadaşıma anlatamıyordum. Bunu aşmak en büyük başarı hocayla, sonra arkadaşlarıma borçluyum.
Bedensel engelli oyuncuların oluşturduğu tiyatro ekibi en özel oyunlarını 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde Konya'da oynayacak.
Ve tiyatro olarak tekrardan bir festival gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Bu festivalle alakalı gerek iş adamlarımız, gerek kamu görevlilerimiz, gerek dernek başkanlarımız, gerek belediye başkanlarımızdan büyük destekler bekliyoruz.
Yani engelli olduğunu belirtmeden onun da topluma kazandırılarak birçok alanda başarılı olabileceği, ilk başta ilk eğitimi alacağı kurum ailesidir. Aileden gelen destektir. Sonra da bizim gibi gönüllü eğitmenlere iş düşüyor.
Bizim de projelerimiz, planlarımız var. Engellilere dair okul açmak istiyoruz. Bu projede bize bütün halkımızın destek olmasını istiyoruz ve TV karşısında bizi izleyen bütün engelli arkadaşlarıma selamlarımı gönderiyorum. Hiçbirimiz engelli adayı değiliz. Sizleri de ESA Sanat Atölyemize bekliyoruz. Siz de bizimle bu duyguları paylaşın. El ele verip bütün dünyaya sesimizi duyuralım.